İstanbul Küçükçekmece'de kuru yemiş ve aktar hizmeti sunan bir işletmeyi ziyaret ediyoruz. İşletme sahibi İrfan Levent'i tanıyor ve işletmede bulunan ürün çeşitlerini öğreniyoruz.
Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizler bugün rotamızı İstanbul Küçükçekmece'ye çevirdik efendim. Kuru yemiş ve gıda alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler, püf noktalar öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz İrfan Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında İrfan Bey'den öğrenmiş olacağız. İrfan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim İrfan, işletme sahibiyim. iki bin on beşten bu yana cebindeki pazar olarak sektörde hizmet vermekteyiz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Hizmet ve faaliyetleriniz nelerdir?
Hizmet ve faaliyetlerimiz başta olmak üzere kuru yemiş, ardından şarküteri, yaş yemiş, baharat gibi ürünlerimiz mevcuttur.
Çok güzel. Aslında bizler buraya geldiğimiz zaman kahvaltısından tutun da aktarına kadar bütün hizmetlerden yararlanmış oluyoruz.
Evet.
Öncelikle ben aktar tarafından başlamak istiyorum.
Hı hı.
E, bu aktar kısmında hangi ürünleriniz vardır? Bunları biraz sizlerden öğrenmiş olalım.
Bunlardan e, kozmetik, bitkisel yağlar, e, aromaterapi, masaj yağları,
Aklımıza gelecek bütün aktar ürünleri var aslında yelpazemizde diyebiliriz.
yani zayıflama ürünleri, bitki çaylarımız var.
Çok güzel. Aynı zamanda buraya geldiğimiz zaman muhteşem ürünlere sahip olmuş oluyoruz ama kuru yemiş alanında da varız. Bu kuru yemişte biliyorsunuz ki tazelik çok önemli.
Evet.
Sizler bu kuru yemişin tazeliğini nasıl koruyorsunuz?
Biz ürünlerimizi ilk elden alıyoruz. Dolayısıyla taze bir şekilde bize geliyor. Direkt çiftçiden geldiği için ürünlerimiz taze. Satışımız da hızlı olduğu için sirkülasyon var.
Ve bu durumda ürün elimizde bayatlamadan satışını günlük yaptığımız için böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz.
Aslında ürünler beklemeden sizlerin elinden çıkmış oluyor ve taze ürünleri diğer gelen müşterileriniz de almış oluyor diyebiliriz bu noktada.
Aynen. Aynen öyle oluyor. Aha, oluyor.
Paketleme de önemli bu noktada. Sizler peki paketlemeyi nasıl yapıyorsunuz?
E, paketlemeyi il dışına, yani uzaklara gönderdiğimiz kargolularda vakumlama olayı yapıyoruz. Ürünlerimiz o şekilde daha taze ve daha e, güzel bir şekilde gidiyor. E, burada günlük yaptığımız satışlarda da poşetlere koyuyoruz. Ağzını sıkıca bağladığımızda zaten eve kadar sağ salim bir şekilde gidiyor.
Çok güzel.
Sıkıntı olmuyor.
Sizler aynı zamanda gıda alanında hizmet veriyorsunuz ve bu noktada en önemli şeylerden birisi de biliyorsunuz ki hijyendir.
Hı hı.
Bu noktada hijyende sizler hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Hijyen konusunda e, nelere dikkat ediyoruz? Günlük olarak geldiğimizde tüm pleksilerimiz, yani ürün koyduğumuz e, teşhir kaplarımız günlük olarak siliniyor iç ve dış olarak. Artı e, dışarıdan gelen müşterimiz çıplak bir elle ürün almıyor, dokundurtmuyoruz da. Uyarıyoruz bu konuda tabii şey olarak. E, artı
Tamamıyla aslında sizler burada hijyenik bir alanda hizmet vermiş oluyorsunuz.
aynen.
Kalite ve güvenin önemli olduğuna değinen İrfan Levent, müşteri memnuniyetini bu şekilde sağladıklarını dile getiriyor.
Biliyorsunuz ki bu noktada müşteri memnuniyeti de çok önemli. Sizler bu memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Güler yüzümüz, samimiyetimiz artı kalitemiz tabii ki de.
Çok güzel. Aslında sizler birebir insanların sağlığına da hitap etmiş oluyorsunuz biliyorsunuz ki bu alanda.
Hı hı. Evet.
Ee, güven de çok önemli olmuş oluyor. Sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz peki?
Güven de tekrar e, kalitemiz ve samimiyetimizden geliyor.
Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Hı hı. Geleceğe dair e, plan projemiz kalitemizi bozmadan çıktığımız bu yolda aynı şekilde devam ederek şubeleşmek, e, müşteri memnuniyetini hiç e, taviz vermeden aynı şekilde devam ettirmek. Yani
Çok güzel. Sizler aslında bu alanda kısa zamanda güzel başarılar yakalamışsınız ve bu başarınızın sırrı nedir?
başarımızın sırrı çok çalışmak. Kesinlikle.
Sevdiğiniz işi yaparak başarıyı yakalamışsınız diyelim.
Evet. Siz de bu kaliteli işten yararlanmak istiyorsanız sizleri buraya bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
İnşallah. Sağ olun.